Evet. <clears throat> Merhaba arkadaşlar, ne oluyor? Ne oluyor? Neyse. Nasıl kapatıyoruz bilmiyorum. Ha, ha. Neyse. Bugün Forsaken oynayacağız. Evet. Ne zamandır bilgisayardan veya herhangi bir uzun video gelmiyordu. Neyse, çok bir şey falan filan düşünmüyorum ama yine de bir çekeyim dedim. Bir dakika. Şu an sesim geliyor mu? Geldiyse neyse, ben öğrenirim. Herhalde bir şey ekliyoruz, başlıyoruz veya bir şey oluyor, ben de bilmiyorum. Tamam. Şu an ne yapmaya çalıştığımı bilmiyorum çünkü şey baya kötü. Aa, girdi. Ha, bu sorun şeyi. Tamam. Ha, göstermedi bize. İnternetten dolayı herhalde. Pis abi. Şu an sorun içinde miyiz? Evet, sorun. Panda mı? Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi turumuz başlayacak. 28 saniye falan kaldı. O zamana kadar da konuşalım diye diyeceğim. Birazdan video girebilir. Neyse, girebilir. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber önemli bir şey konuşmak için toplanmadık aslında. Neyse. Evet, bu o video. Dursun şu. Heh. Size çok önemli bir yapmanızı istediğim bir şey söyleyeceğim. Bakın, bu like atmanız değil istiyorum ama abone olmanız değil, bakın. Yine istiyorum ama neyse. Bakın, istediğim şey yorumlara video fikri yazmanız. Heh. Yorumlara video fikri yazın lütfen. Video fikrine ihtiyacım var. Lütfen yazın şunu. Tamam mı? Hadi ben oyunuma dönüyorum bir de. Ondan sonra ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Oğlum, ben katılmak istiyorum. Bir şeye giriyor şu an. Herhalde. Bilmiyorum. Ama başladı. Arkadaşlar, başladı ve şu an ben noob'um. Lan.
Rastgele şeyler yapmaya çalışıyorum. Ha, görünmez oldu. Katil orada. Herhalde. Adamımız üzgün adam. Orada bir jeneratör yapıyor ama. Acaba şu jeneratörleri yapmasak ne olur? Ve ne oluyor orada?
You will all know my name.
Ha, blok kolamızı açalım. Ha, jeneratör. Ha, bu çalışıyor. Çalışmayan bir jeneratör. Söylemeyi unuttum. Jeneratör lazım. R'ye bassam. Katil. Katile gözükmeden kaçabildiğim kadar iyi bir şekilde kaçmaya çalışacağım. Bitti. İyi bir dakikaymış. Forsaken. Ben çok korktum. Oha, silah var, ben alırım mı? Lan burada. Kaç. Ben burada dururum abi. Hediye falan. Ha, böyleymiş. Şuradan şöyle. Ha, oldu birazcık. Şimdi şuna da Hayır, bu böyle olmuyordur. Silemiyoruz mu? Ha. Ve yeni tur başlıyor. Tak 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 tak. Ne oğlum? Bu şu an kafalı bile değil. Vazo kafalı. Biz olalım. Biz olalım. Biz olalım. Biz olalım. Biz kimse gördük. Esneme hareketleri. Ne oluyor? Şimdi şuradan şu ledleri izleyeceğim. Mikrofon. Evet, çok güzel ledler. Biz olalım. Ya biz niye değiliz? Sorun katili. Ben ha. Orada deme be. Tam dibimizde ışınlanıyor. Ve bir blok skola bulduk. Neyse alan. Aha, bir şey oldu. Tamam, şurada bir şey bulduk. Aha. Bunları herhalde kullanacağız. İşte bu bir jeneratör. Hadi yapmayı deneyelim. Ay doğru. Böyle desek. Ya buna gidemiyor. Bak bu sefer bunlar gidiyor. Bu sefer bu gidemiyor. Bu nasıl bir şey? Yenisi geliyor ama yenisi geldi. Şurası çok boş. Şuradan götürüyorum. Şurası şuradan. Şunlar şuradan. Bitti. Yupi, hayatta kaldık. Şu biziz. Yupi. Huhu. Neyse. Arkadaşlar başladık da ne oluyor oğlum? Ama ben bunu biliyorum. Ben bunu biliyorum. Bunun ne kadar güçlü olduğunu bilmiyorsam ne, ben bu şeyi biliyorum. Can cihazı alalım. Can cihazı. Yürü git. Hemen güzel minnoş minnoş yürüyorum ben. Burada beni göremezler. Belalımızı gördük.
Ben buradan kaçsam mı? Oradan topukluyoruz. Direkt uçuyoruz. Topuklamak çok güzel. Ama topukladığımız yer topuklatmıyor. Sıkıntılıyız. Ne yapacağız arkadaşlar? Hemen ne yapabileceksek ona bak. Onu yapacağız. Tabii ne yapabilirsek. Belalımız orada, evet. Ben de bunun farkındayım. Ama böyle oluyormuş. Ama ben burada böyle duracağım. Belalı. Merhaba. Bir tane klavye yemek. Ha, koşabiliyormuşuz. İyi koşak. Neden ben buraya geldim? Bir şey açıkken koşabiliyoruz. Ha, koşabiliyormuşuz. Şurada koşma şeyimiz varmış. Şimdi gördüm. Hayda, orada. Belalımız orada. Allah. Sonumuzu hayırlı eylesin. Bakın arkaya bak. Ya orada bir hamburger yiyeceğim diye topluyorum. Topukla topukla topukla. Allah'tan görünmez olmuş. Kaç. Allah kaç. Ya. Yine öldük. Ya bir kere şu katil olak ya.
Arkadaşlar şeyde duruyordum ve bu şeyleri gördüm. Buradan altınlarımızı harcayabiliyormuşuz. Ha, buradan şeylerimizi alıyormuşuz. Burada çok kit var. Almak istiyorum. Bunu almak istiyorum. Bir var. 1x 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 1 var. Doni Doi var. 18 Mart'ta olmuş. Çok kötü katıl. Tamam. Karanlık şey benim olduğumu kabul ediyorum. Sonra botta kötü. Ne oluyor lan? Ha, başlıyor. Biz alalım. Son tur olacaktı ama. Neyse. Arkadaşlar, çok da uzamasın. Arkamızdaki değişik değişik seslerden sonra bu videoyu burada bitiriyoruz. Evet, bu video burada bitiyor. Ready go no reset, neyse. Söylemiyorum. Neyse. Evet. Evet, karakterim de galiba üzgün, kafasını aşağı yukarı sallıyor. Evet. Video bu kadardı. Bunu öğrendiniz. Şimdi ne var? Ha, izleyebiliyoruz. Bu ne oğlum tipi? Oha. Ha, bu özellikmiş. Ha, neyse. Arkadaşlar, videom bu kadardı. Evet. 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 Neyi kapat. Ha. Bu video bu kadardı. Evet, görüşürüz. Takip edin. Evet. Video fikri yazın. Evet. Hadi görüşürüz. Yupi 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 yupi.